İlk önce tatlı sonra acı mı diyorsun? Açtım. Al.
Ece, senden başlayalım mı?
Hayır.
1 milyon Scoville.
Demişti.
Sizden başlayalım mı?
Peki tam olarak ne bu?
Bir damla.
Güzel aç ağzını.
Bence eline
Tamam.
Ama dilinde çok bekletmemen gerekiyormuş. Direkt yut. Hayır.
Gerçekten mi ya?
Ölürse bana kalır mı?
Bence bir şey yok şu an.
Abi manyak mısın?
Ama şimdi videoya numara yapma.
Darmadağın hayat bitiyor.
Tatlı yersem geçer mi? Ayran mayran.
Hayır, yakar ağzını yakar.
Bir şey yok mu ya?
Kötü müsün ya? Bu mudur?
Tamam mı?
Ağzında. Yok. Dayanılmayacak bir acı değil bu arada. Sadece yamultuyor biraz. Ben yediysem siz de yemeniz lazım. Bu da açar mısın? Ya bu İnanılmaz. Gerçekten dolgu yaptırmışsın gibi. Kaç cc? Ne kadar mal oldu acaba?
Erittirdim ben.